Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneye devam edeceğiz. Oyunuma bir şey oldu. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ad Murat Kral arkadaşlar. Hastaneye devam edeceğiz ve ee, bu videoda altıncı part ya da yedinci part bu arkadaşlar. beşinci part ya da altıncı part olabilir. Bunda BİM'e ee, şey BİM'e şey yapacağız arkadaşlar. Neydi onun adı? BİM'e depo yapacağız. Her yere depo yapacağız. Bir tek hastaneye depo yapmayacağız. Böyle ilaç deposu yaparız arkadaşlar. Ama yapabilirim. Şunu yüksek yapacağım arkadaşlar. Şöyle, şöyle. O zaman buraya koyduk. Ama buradan bismillah. Şuraya bir bundan koyacağız. Bundan koyalım. Bunu da ters koyabiliyor muyuz ya? Abi bunun gibi böyle şöyle olsun o zaman. Şöyle. Şöyle döndük. Arkadaşlar nasıl yapmıştık biz? Böyle ne yapmıştık ki? Biz şöyle dönmüştük galiba, evet. Böyle yapmıştık arkadaşlar. Böyle bir merdiven olacak arkadaşlar. Şöyle. Buradan giriyorsun böyle. Arkadaşlar öncelik çat öncelikle çatı yapacağız arkadaşlar. Ee, çatıyı nereden yapsak? Çatıyı nereden yapak? Çatıyı bundan demir bloktan yapacağız demiştik. Ama işte beton tozu olmaz.
Pürsüz kuvars bloğu ile yapabiliriz. Ya da böyle kuvars bloğu normal. Kuvars bloğu ile yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bir dakika, ben şu havayı bir değiştirebilir miyim ya? Gündüz. Havayı değiş. Hava durumunu değiştirelim. Tamamdır. Sonunda be. Şöyle saat de değişti var ya. Huzur geldi yemin ederim. Şöyle şöyle. Sonra bunun üstüne de şey yapacağız. Şunlardan işte. Arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar biz bir şey unuttuk ama. Ee, bu, bu part kaldırımları falan yapacaktık. O zaman yapalım arkadaşlar. Teker teker yapamıyorum. Böyle olsun arkadaşlar. Ee, bugün yirmi altıda kapatacağım. yirmi beş ya da yirmi altı arkadaşlar. Keşke sihirli balta olsaydı, tık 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 hemen yapardım ya. Şöyle olsun, ne yapayım. Burada da bir değişiklik olsun böyle. Böyle bir şey olmuş buraya. Yol biraz kaymış böyle. Yaya geçidi olsun. Bana ne abi? Yaya geçidi daha önemli. Gerçekten biz yaya geçidi yapmadık ama. Her yere yaya geçidi yapalım. Şöyle. Yok, yaparız sonra. İyi, ne güzel, çok tatlı. Minik. Arkadaşlar bakın. Oğlum orayı ben mi kazdım? O mu yedi? Lan bildiğin yedi çocuk. Bildiğin yedi lan. Böyle yaya geçitleri arkadaşlar. Bu bölümde hastane yapalım, bir de depo yapalım arkadaşlar. Bim'in deposu. Nerede lan? Kaldırımları da yaparız belki vakit olursa. Sihirli baltamız olsaydı şu an biz ee, o yolları, her şeyi bir kısa sürede yapabilirdik. Yani part birde hastanenin bütün her şeyini yapardık ama olmuyor arkadaşlar. İşte.
Yapamıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Hiçbir türlü olmuyor. Şimdi yapıyoruz. Şöyle koyalım. Koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet. Şöyle, şöyle ve şöyle arkadaşlar. Işık mışık ekleriz sonra da. Bir de depo yaparız. Kaldırımları belki başka bir gün yaparız. Şöyle, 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 şöyle ve böyle. Ama sihirli tahta baltayla da hiç emek vermiyorsun ya. İşte o da bir sıkıntı. Hiç emek vermiyorsun. Tahta balta ya yaptığın zaman hiç emek vermiyorsun. Böyle daha iyi bence. Çünkü tahta baltayla hiçbir emek vermiyorsun. Değil mi arkadaşlar? Yani hiç emek vermiyoruz. Şöyle. Şunu. Şöyle, şöyle yapıyoruz. Hop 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 hop. Evet, evet, evet. Şöyle arkadaşlar. Bugün yarım video çektiğim için arkadaşlar e, çekiyorum. Bugün yarım bir video çektim. Zaten okulum falan filan vardı. Bazen yemek yiyemiyorum. Midem çok bulanıyor. O yüzden yemek yemiştim o gün arkadaşlar. Şimdi çatı bitti. Bakalım, güzel. Çatımız bitti arkadaşlar. Şuralarda tamamladık mı bitiyor. Evet, bitti. Yok. Ne oluyor lan? Tamam. Şuraya biraz ışıklan. <coughs> Işıklandıralım arkadaşlar şimdi. Nerede lan? Görmemişim. Nereye koyalım? Buraya. Kapısına hemen gideyim. Buradaymış. Evet. Buraya da bunu koyalım. Güzel oldu. Çok ışıksız olmuş lan bura. Hiç ışığı yok. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Bir tane de şuraya hemen koyalım. Şöyle ve böyle yapalım. Şöyle ve böyle yapalım. Şöyle ve böyle yapalım. Şöyle ve böyle yapalım arkadaşlar. Güzel bir hastane oldu bence. Evet arkadaşlar, güzel bir hastane tabii ki de oldu. Şöyle. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Buraları hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Evet evet. Blok koyma yerlerini şey yapabilirsiniz tabii ki de. Şöyle ve böyle arkadaşlar. Şuraya da koyduk. Sonra bura böyle olacak. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Bu yere hızlandırabilirsiniz. Bismillah, ne oluyor lan? Tövbe. Ne bir böyle bir tır sesi geliyor ya. Yemin ederim var ya. Gidiyoruz, evet. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Bu, bu, bu Minecraft şehir yapıyoruz. Yorumlarına, ilk videosuna çok iyi yorumlar gelmiş. on bir on altı falan. Diğerlerine de altı on beş on bir falan. Arkadaşlar ama bunlara hiç gelmiyor. Neden bilmiyorum. Ama çok iyi görüntülü alıyoruz. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Çok iyi görüntüleme yapıyoruz. Ne kadar bu kadar takipçim varmış acaba? Oğlum dört yüz tane takipçim varsa söylesin yani. elli bin dört yüz şey yapabiliriz yani.
dört yüz abone ay yükseltilebiliriz yani. Evet, hastanemiz katır katır işliyor arkadaşlar. Şimdi hastanemizi yaptık. İçini doldurama, dolduramayacağım. Bir de şuraya bir fener koyayım. Tamam, böyle daha iyi oldu. Dolduramayacağım çünkü arkadaşlar kaldırımları falan yapacağız ve güzel bir hastane oldu. Tabii ki de burayı doldurmayacağım değil arkadaşlar. <coughs> Şimdi buralara bundan koyacağım. Şöyle. Şöyle. Kaldırımları da yapabiliriz yani. O yüzden olmuyor. Şöyle şöyle. Buraya koydum arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Hemen şurayı da yapalım. Evet. Şöyle şöyle yapıyoruz arka. <coughs> Hemen değiştireceğim. Abi yağmur bir dursun artık. Her zaman gündüz diye bir ek ekledik değil mi? Bir dakika, bu ne ya? Of. Her zaman gündüz yaptık mı? Ona bakacaktım. Şöyle. <coughs> Şöyle arkadaşlar. Şimdi şu tuzak kafalarından koyacağım arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Bakın buraya olmuyor. Evet arkadaşlar. Bunun üstüne de bu olmuyor. Ama bu oluyor. Bunu kırdık. Bunu kırınca havada duruyor bak. <coughs> Öncelikle buradan şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Hızlanmamız gerekiyor çünkü yirmi altı dakikaya kadar zaten kaldırımları yapmak çok zor. Yani çok kısa sürede yapılmıyor kaldırımlar. Böyle ikili ikili koy bitmez ki zaten. Şöyle şöyle bir de ayarlayacağız yollara göre.
Şöyle arkadaşlar koyuyoruz. Koy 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 koy. Koy şöyle, evet koyuyoruz. Koydum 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 koydum. Ş- şöyle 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 ve böyle. Burayı biraz tamamladık. Da oğlum ben burayı yapmamış mıyım? Lan nasıl? Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet yapıyorum arkadaşlar. Burayı şöyle nerede tamamdır. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da <coughs> yaptık. Şöyle arkadaşlar. Bir de depo yapacaktık abi ya. Depo da yapamıyoruz. Yapamayız yani. Çünkü saniyemiz az arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hadi hızlı biraz. Oğlum şu an tahta balta çok iyi gerekiyordu ya. Şöyle bir diamond yapacaksın. Elmas. Evet. Bitti. Şimdi kaldırım yapalım. Burada güzel. Kaldırımlarımızı yapalım arkadaşlar şimdi. Önce buraları yapacağız. Yapalım yani. Şöyle kazma alalım.
<clears throat> Şöyle şunu koyalım arkadaşlar. <clears throat> Gösterim doldu. Şöyle. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Biraz konuşmuyorum arkadaşlar. Konuşmak biraz sıkıcı geliyor bana. Buraya koy. Oğlum ben niye böyle kazdım ki? Şu olmaz. Ama billi billi kazmış. Yollar öyle çünkü. Bir şey olmaz. Bazı yerlere gizli sandık koyarız. Evet, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle yaptık. Kalsın böyle. Bak tekli kazınca böyle oluyor arkadaşlar. Böyle oluyor çünkü bu yarım blok. Yarım blok çektiğinde de kırılmıyor. Şöyle. Elim bile bundan hızlı kırıyor lan. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Oraya çim bloğu alalım bir. Ee, neredeydi? Şuradaydı arkadaşlar. Bunu şuraya şöyle. Bundan çok işimiz olmayacak zaten. Şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Evet şöyle. Evet arkadaşlar işte. Bu kadar uğraşırsan daha iyi olur. Tahta baltayla uğraşanın bazıları kötü oluyor mesela.
Bazıları da güzel oluyor. Bazıları emek veriyor, bazıları tahta baltayla yapılıyor bakın. Bakın farkı. Videomuzun sonuna geldik sizlerle birlikte. Çünkü arkadaşlar ben çok yorgundum ve uyuyacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.